Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi (ÖSYM) tarafından açıklanan Yükseköğretim Kurumları Sınavı Merkezi Yerleştirme sonuçlarına göre SANKO Üniversitesi'nin lisans ve ön lisans kontenjanları %100 doldu. SANKO Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Güner Dağlı, her yıl çıtayı daha da yükselttiklerini belirterek "Başarımız asla tesadüf değildir. Kurulduğumuz günden beri hem büyümeye hem de hedeflerimizi büyütmeye devam ediyoruz" dedi. Profesör Doktor Dağlı, 2023-2024 eğitim öğretim dönemi için Tıp Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin Hemşirelik, Beslenme ve Diyetetikle Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümleri, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Ameliyathane Hizmetleri, Anestezi, İlk ve Acil Yardımla Tıbbi Görüntüleme Teknikleri Programları kontenjanlarının ilk tercihte %100 doluluk oranına ulaştığını söyledi. Yükseköğretim Kurumları tarafından ilk defa uygulanan depremzede öğrenci kontenjanlarının tamamının dolduğunu ifade eden Profesör Doktor Dağlı, şehit ve gazi çocukları için ayrılan kontenjanınsa %30 doluluk oranında olduğunu bildirdi. Bilgisi ve özgüveniyle üstleneceği sorumlulukları başarıyla yerine getirecek, iyi eğitim almış gençler yetiştirmenin yanı sıra güçlü kadrosu ve son teknolojik altyapısıyla bölgeye ve ülkeye sağlık alanında da katkı sunmayı sürdürdüklerinin altını çizen Profesör Doktor Dağlı sözlerini şöyle sürdürdü. Ülkemizin en köklü üniversitelerinden birisi olmak amacıyla var gücümüzle çalışıyoruz. Gaziantep ve bölgemizden öğrenci ve ailelerin üniversitemizi tercih etmesi göğsümüzü kabartıyor. Başarımızda en büyük katkıyı sağlayan mütevelli heyet başkanımız ve SANKO Holding yönetimine büyük özveriyle çalışan tüm ekibime teşekkür ediyor. Bizleri tercih ederek üniversitemize yeni katılacak öğrencilerimize hoş geldiniz diyorum. SANKO Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi ve Sağlık Bilimleri Fakültesi, Hemşirelik, Beslenme ve Diyetetikle Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümlerinde lisans düzeyinde, Lisansüstü Eğitim Enstitüsü'nde biyoistatistik ve anatomi alanında doktora, moleküler tıp, hemşirelik, biyolojik ve biyomedikal bilimler, fizyoterapi ve rehabilitasyon, tıbbi mikrobiyoloji, tıbbi biyokimya ile beslenme ve diyetetik alanlarında tezli yüksek lisans, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda ise ameliyathane hizmetleri, anestezi, ilk ve acil yardımla tıbbi görüntüleme teknikleri bölümünde eğitim veriliyor. Ayrıca Tıp Fakültesi 10 ana bilim dalında tıpta uzmanlık eğitimi verme konusunda yetkilendirildi.